Yeşua Mesih dünyadayken pek çok mucizeler yaptı, hatırlarsınız. Hatta beraber bakmıştık. Pek çok hastaları iyileştirdi, körlerin gözleri açtı, topalları yürüttü. Felç adam yatağını topladı ve yürümeye başladı. Bir yere cüzamlı var, onu dokunarak iyileştirdi. Hatta ölüleri diriltti. Ama ilginç bir şekilde Yuhanna bölümünde İncil'de diyor ki Yeşua Mesih, bana iman edenler de benim yaptığım işlerini yapacaklar ve daha büyükler. Bunu duyduğum zaman ben çok şaşırdım bu ayet okuduğum zaman. Ama aynı zamanda elçilerin işlerini okuduğu zaman yavaş yavaş gerçekleştiğini görüyoruz. Hatırlıyorsunuz Petrus diyor ki hastaları sokağa çıkarttılar, onun gölgesi geçsin sadece ve iyileşsin. Başka bir bölümde, yanılmıyorsam 9. bölümdeydi yine elçiler işlerine. Tabita diye bir kadın var. Petrus gidiyor, diriltiyor. Yani aynı işleri ve daha büyükler oluyor. Daha büyükler de aynı zamanda ben düşünüyorum Yeşua Mesih tek bir yerdeydi. Bir yerde mucize gerçekleşiyor ama şu anda Petrus var, Yuhanna var, Barnaba, Yeşua'nın öğrenci bir tane var, Filipos var, Stefanos vardı, ilk şehit hatırlarsınız. Her yerde Yeşua Mesih'in öğrencileri var, her yerde müjde duyuruyorlar ve aynı şekilde mucizeler gerçekleşiyor. Bugün elçilerin işlerine 12. bölüme geldim ve yine burada sıra dışı bir olay var. Yine Petrus'la ilgili ve okumak istiyorum ayetlerini çünkü çok güzel ayetler. Birinci ayetten başlıyorum. O sıralarda Kral Herodes topluluktan bazen kişilere eziyet etmeye başladı. Demek ki kötü krallar da varmış. <laughs> Biz bazen önderler o iyi değil falan diyoruz da bir bakın Kral Herodes neler yapıyor bir göreceksiniz. Yuhanna'nın kardeşi Yakov'u kılıçla öldürdü. İkinci şehit görüyoruz. Sadece Stefanos değil. Burada ne görüyoruz? Yakov'da diyor kılıçla öldürdü onu. Ama fark edersiniz ilginç bir şekilde susturmaya çalışıyorlar, yok etmeye çalışıyorlar, zulüm yapıyorlar, öldürmeye çalışıyorlar. Ama Hristiyanlık ne yapıyor? Yeşua Mesih'e inanan insanların sayısı ne yapıyor? Sürekli çoğalıyor. Sürekli çoğalıyor. Neden? Elçiler aynen Yeşua Mesih gibi yetkiyle konuşuyor, otoriteyle konuşuyor, yaşam sözleri konuşuyorlar ve mucizelerle doğruluyorlar. Bu gerçektir. Bu bir hikaye değil. Bu gerçektir. Ve insanların sayısı o kadar zulüme karşı sürekli artıyor diyor.
Evet, devam ediyorum. 3. ayet. Yahudilerin bundan duyduğu memnuniyeti görünce Petrus'u da yakaladı. Petrus'u da yakalıyorlar. Bu mayasız ekmek bayramında rastlandı. Onu tutukladıktan sonra hapse attılar. Petrus'u tutukluyorlar, hapise atıyorlar. Pesah bayramından sonra onu halkın önünde yargılamak niyetindeydi. Petrus, dörder kişinin oluşan dört takım askerin gözetime teslim edildi. Burada dikkatini almak istiyorum. Hapise atılıyor ama o kadar da bir hapise koyulmuş değil. Dörter kişinin oluşan dört takım asker var diyor. Dört takım asker. Ve diyor gözetime teslim edildi. Bunu iyi koruyacaksınız, kaçmasın diye. 5. ayet. Petrus bu nedenle zindanda tutuldu. Ama topluluk ne yapıyordu? Topluluk onun için Tanrı'ya sürekli dua ediyordu. Dua, duanın gücü. Petrus tutuklandı. Bir sürü askerler ona bakıyorlar. Ve ama ona iman edenler, Yeshua Mesih'in öğrenciler, Petrus'un arkadaşları ne yapıyor? Dua ediyorlar. Bakalım sonra ne oluyor? 6. ayet. Herodes'in herkesin önünde onu yargılayacağı günden önce gece Petrus çift zincirlerle bağlı, bakar mısınız? Sadece bir sürü askerler değil, zincirlere bağlıydı. Petrus zindanda, hapiste ve zincirlerle bağlı. Diyor Petrus çift zincirlerle bağlı vaziyette iki asker arasında uyuyordu. Petrus uyuyor. Kaygılandığını, korktuğunu, bir şey yaptığını hiç görmüyoruz. Uyuyor diyor. Kapının önündeki gardiyanlar da zindanın güvenliğini sağlıyordu. Kapının önünde de var gardiyanlar. 7. ayete geliyorum. Şimdi bakın ne oluyor duanın sonucu olarak. Ansız efendim bir meleği Petrus'un yanında belirdi. Hücrenin içi ışıkla aydınlandı. Birden hücre içi ışıkla aydınlanıyor. Bir melek geliyor. Melek Petrus'un böğrüne dokunarak çabucak kalk diyerek onu uyandırdı. Melek geliyor, Petrus'u uyandırıyor. Neden? <laughs> Petrus'un bileklerinden zincirler düştü. İlk sıra dışı. Zincirler nasıl düştü? Bağlı zincirlerle. Melek geliyor, bütün oda aydınlanıyor oradaki zindanda ve zincirler anda düşüyor. Petrus'un bağlayan zincirler, tutan zincirler. 8. ayet. Melek ona kuşağını bağla, çarıklarını giy dedi. Petrus söylenenleri yerine getirdi. Ona üstünü giy ve beni takip et diyor melek.
9. ayet. Petrus dışarı çıkıp onu takip etti. Meleğin yaptığını, gerçek olduğunu bilmiyordu. Yalnızca bir görüm gördüğünü sanıyordu. Petrus gerçek mi değil bile bilmiyor. Meleğin söylediğini geliyor. Diyor melek benim arkamda gel. O da görüyor ama diyor acaba görür mü bu? Gerçek yaşam görüm zannediyor. Kendinin farkında bile değil ne oluyor orada. 9. ayet. Petrus dışarı çıkıp onu takip etti. Meleğin yaptığını gerçek olduğunu bilmiyordu. Yalnızca bir görüm gördüğünü sanıyordu. Birinci ve ikinci nöbetçi geçtikten sonra kente açılan demir kapıya geldiler. Yani şimdi birinci nöbetçi var, ikinci nöbetçi var, geçiyorlar. Kimse de görmüyor onları. Bu nasıl bir şey? Devam ediyordu. Sonra kente açılan demir kapıya geldiler. Kocaman demir bir kapı var o hapishanenin. Önlerinde duran kapı kendi kendinden açıldı. Kocaman demir kapı onların önünde açılıyor. Bütün nöbetçiler, hiç kimse bir şey görmüyor. O kadar asker var. Zincirler düşüyor. Melek Petrus'unu hapisten çıkarıyor. İnanılmaz bir şey değil mi? İşte bunlar sıra dışı olaylar. İnanılmaz şeyler değil mi? Melek birdenbire gözden kayboldu. Şimdi bakalım Petrus ne yapıyor? Kendine gelen Petrus, Efendinin bana meleği gönderdiği Herodes'in elinde ve Yahudi halkının uğramam beklediği tüm belalardan beni kurtardı. Şimdi gerçekten anlıyorum. Petrus kendine geliyor. Aa, bu bir gerçek. Bir görüm değil. Gerçekten melek beni çıkarttı hapisten. Petrus olanları düşünerek Meryem'in evine gitti. Meryem, Markos diye bilinen Yuhanna'nın annesiydi. Orada birçok kişi dua ediyordu. Petrus'un hapisten çıkması neydi? İmanların dua etmesinin sonucu. İmanlar Petrus için dua ediyordu. Ama bakalım onların tepkisi ne şu anda? Daha ilginç bir şey. Evet. Petrus dış kapıyı çalınca Roda adlı bir hizmetçi kız kapıyı açmaya geldi. Petrus'un sesini duyan kız sevinçten kapıyı açmadan yeniden içeri koştu. Petrus'un kapının önünde durduğunu bildirdi. Ona sen çıldırmış olmalısın dediler. İnsanların hali değil mi? Dua ediyorlar Petrus çıksın diye hapisten. Ama Petrus kapıda duruyor. <laughs> Ve onlar da Sen çıldırmışsın diyor o hizmetçi. O olamaz diyorlar. Yani nasıl olsun, o hapisteydi ya. Dörtşer tane askerler var, zincirlere bağlanmış. Biz insanlar ne kadar ilginç varlıklarız değil mi? Dua ediyorlardı ama Petrus kapıda duruyor ve inanamıyorlar. <laughs> Duanın cevabı bu kadar hızlı geldiğini anlayamıyorlar. Ona sen çıldırmış olmalısın dediler. Ama kız ısrar edince onun meleği olmalı dediler. Başka bir şey düşünüyorlar. 16. ayet. Petrus ise kapıyı çalmaya sürdürdü. Kapıyı açtıklarında onu kapıda görünce şaşa kaldılar. Hani bunun için dua etmediniz mi? Niye şaşırıyorsunuz? Ama biz insanlar öyleyiz. Bugün de aynı. Ben söylüyorum size. Bazen bir konu içine dua ediyoruz. Ama o olacağı beklenti için olduğu zaman da şaşırıyoruz. Aa, nasıl oldu? Hani dua ettik ya. Tanrı dualar duyuyor mu? Duyuyor. Hamdolsun ki duyuyor. Hamdolsun ki biz insanların zayıflıklarına veya yeterince iman göstermediğimiz zaman da Tanrı yine de cevap veriyor. Ve burada görüyoruz. Evet, devam ediyorum. 17. ayet. Petrus eliyle susmalar için işaret etti. Efendi kendisini zindanda nasıl çıkardığını onlara anlattı. Bu olayları Yakup ve kardeşleri de duyurun dedi. Sonra oradan ayrılıp başka bir yere gitti. Petrus aslında oraya kalmak için gelmedi. Bu da ilginç bir şey. Bence Tanrı Petrus'u özellikle o imanları teşvik etmek için gönderdi. Bak, dua ediyorsunuz. Görüyor musunuz duanın gücü? Dua etmeye devam edin. İşe yarıyor. <laughs> Dua ediyorsunuz. Bak gördünüz mü? Petrus dışarıda, hapiste değil. Orada kalmadı bile. Onlara göründü, onlara söyledi. Ben buradayım. Melek nasıl çıkarttı, anlattı. Ama oradan gidiyor. Devam ediyorum ayetlerine. Sabah olunca askerler arasında büyük bir telaş yaşandı. Petrus'a ne olduğunu bilmiyorlardı. Şimdi bir sürü asker var orada. Anlamıyorlar. Tabii ki anlamıyorlar. Kapılar kapalı, zincirler yere duruyor. Askerler yanında, Petrus yok. Herodes onu arattı. Bulamayınca, bakın kötü kral görmemişsiniz veya kötü önder görmemişsiniz, burada göreceksiniz. Herodes onu arattı, bulmayınca da nöbetçileri sorguya çekti ve idam edilmeler için yönünde buyruk verdi. Onu koruyan askerleri öldürdü. Ne bilecek o mucizelerden, Tanrı'nın yaptığı mucizelerden. O da düşünmüş birileri onu kaçırmış, almış, çıkarmış. Oysa öyle bir şey yoktu. Tanrı bir melek göndermiş, sıra dışı bir şekilde, doğaüstü bir şekilde hapisten çıkarttı.
Sonra Herodes Yahudi'den Sezari'ye gidip bir süre orada kaldı. Devam ediyorum 21. ayette. Belirlenen günde, çok ilginç bir şey. Burada bunu da okumak istiyorum çünkü görün Tanrı'nın bir yargısı var. Bize karşı değil. Bizim yargı, bizim suçumuzu hamdolsun Yeşua Mesih çarmıhta aldı. Lütuf. Ama dünya için hala bir yargı var. Tanrı adalet Tanrısı. Bu Herodes iyi olmayan kralın başına ne geleceği de okumak istiyorum. Belirlenen günde krallık giysileri giyen Herodes tahtından halkına bir konuşma yaptı. Herodes kral olarak bir konuşma yapıyor. Halk bakın ne diyor. Bu bir insan sesi değil, Tanrı sesi diye bağırıyordu. O anda Efendinin bir meleği Herodes'ini vurdu. Çünkü Tanrı'ya ait yüceliği kendisi almıştı. Sonra iç kurtlar tarafında kemirildi ve öldü. Görüyor musunuz? Yine bir melek ama farklı bir yönü var. Kötülük yapanlar da hiç düşünmesin ki asla sonuçlar olmayacak. İnsanlar bazen düşünüyor ki ne olup bidin yani kimse görmüyor, kimse bilmiyor. O kadar basit değil. Bir adalet tanrısı var. Bu yüzden üzülmeyin. Biz bazen üzülüyoruz. Dünyada çok haksızlık var, kötülük var ve diyoruz ki nasıl olur? Bu kadar nasıl kötülük olur? Neden? Bu insanlar hiç korkmuyor. Korkmayabilirler Tanrı'dan. Ama bu bir örnek. Tanrı her şey görüyor. Bu Herodes, bu kötü kral, sürekli Yeşua Mesih öğrencileri öldürten kral bir anda gitti, öldü. Hatta inanılmaz bir şekilde diyor ki kurtlar onu kemirdi. Yani çok kötü bir şekilde öldü. Neden? Çünkü Tanrı'yı yüceltmedi. Yani bu yüzden Tanrı'yla oyun olmaz. Bu yüzden korkmayın. Tanrı sizden yanaysa siz çoğunluksunuz. Hiç fark etmez. Diğerler çok görünse de, düşmanlar çok görünse, bizi sevmeyenler çok görünse de fark etmez. Tanrı bizimle ise hiçbir şeyden korkmayın. Korkmayın. Tanrı bizimle. İnsanlardan niye korkuyalım? İnsanlar ne düşündü? O kadar önemli değil. Çoğu zaman insanlar ne düşünecek, toplum nasıl? Hiç kafa yormayın. İnsanlar size ne verdi? İnsanlar sizin için ne yaptı? Tanrı önemli. İnsanlar ne düşündü değil. Ve Petrus bunu çok iyi biliyordu. Çünkü hatırlarsınız o ilk defa deneyimlemiyor bunu. 5. bölümde de Petrus Yuhanna ile beraber yine hapiste ve yine melek onları çıkardı. Hatırlıyor musunuz? Bu ilk defa değil. Ve orada dediler, tehdit ettiler. Susacaksın, konuşmayacaksın. Ve o zaman öldüremediler çünkü yanında mucize vardı. İyileşen adam vardı. Ve bir şey yapamadılar o zaman. Ama susacaksınız. Ve o Petrus ne dedi? Ben size mi dinleyeceğim, Tanrı'yı mı dinleyeceğim?
Bu yüzden susmayacağız. Tanrı'nın sözü ne söylüyorsa konuşmaya devam edeceğiz. Yeşua Mesih'in sıra dışı olayları anlatacağız çünkü gerçek olaylar. Elçiler aracılığıyla Tanrı'nın yaptıklarını anlatacağız. Öyle ki dışarıdaki insanlar da duysunlar. Bu bir güzel bir masal değil. Bu bir gerçek hikaye. Bunlar gerçek hikayeler. Sıra dışı hikayeler. Çünkü Tanrımız bizim gibi değil, bir insan değil. <laughs> Tanrı'nın işlerini sıradan işler olamaz zaten. Ve bugün yine de şunu görüyoruz. Tanrı çocukları değerli. Tanrı onlarla her yerde beraber. Ve kötü olan hiçbir şey yapamaz. Tanrı bizden yanaysa kim bize karşı olabilir? Amin.